Patlamıyor lan. Burası çok gergin ya.
<laughs> Oğlum şu an çok gerginim ya.
Vücudum tanımadı lan. Oley be. Herkese selam arkadaşlar. Bugün şans dolu ve beceri dolu bir e, challenge'la birlikteyiz. Yine ekipçene havuzumuzun önünde toplandık. Ulan ne güzel bir cümle, havuzumuzun önünde toplandık. Burada hem şans çok önemli hem de beceri çok önemli. Gördüğünüz gibi iki tane kolimiz var. Birazdan challenge'lar yapacağız ve bu challenge'ları en kötü yapan iki kişi bunun içine girecek. En iyi yapan da bu ikisinden bir tanesine şöyle laps diye koyacak. Bir kişi suya düşecek. İçinde kimin olduğunu bilmeden vuracak. Yani o yüzden aslında tamamen şans olacak. Bu videoyu daha önce Enes Batur da çekmişti. Ama Enes'in videosunda da içinde yaptığı bütün challenge'lar bizim başka bir videomuzdaki challenge'lardı. Yani teknik olarak ben Enes'ten mi çaldım, Enes mi benden çaldı bu videoyu bilmiyorum. Enes, buradan sana seslen- sesleniyorum. Bu videoyu ilk kim yaptı şimdi? Evet. Evet, o zaman diyorum ki şimdi bizim klasik bir yarışmamız var biliyorsunuz. Nefesi kuvvetli olanın kazandığı balon şişirmece. Balonu patlayana kadar şişiriyoruz. En son patlatamayan, daha patlamayan iki kişi kutuya girer. Evet, şimdi her etapta bir kişi eleniyor. Dolayısıyla en sonunda da bir kişi kazanacak.
Biz sağlam bir flütçüyüz, sen ver bize.
Yani aslında kaybetseniz bile kesin olarak elenmeyeceksiniz. Çünkü suya itilen siz olmayabilirsiniz.
Ya o gerilim bile yeter o. Düşmesen bile.
Evet. Bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır Riyaz.
Yapışmış.
Ne oluyor?
Lan?
Şeyi açtım.
Yapışmış.
Aa, bir saniye, burada hile var.
Evet, böyle yaptı.
Git suya falan.
Benim de yapışık bak, benim de yapışık, hiç öyle bir şey yok.
<laughs>
Açılmıyor bende.
Tamam, bir, aç, bir açalım şöyle. Tamam, açık. Balonu en son kalan iki kişi kutulara girer.
üç, iki, bir, başla.
Oha, kadar
Patlamıyor lan. Yes!
Son iki.
Ya bu, bu benim kanalım ya.
Alper'le- Kaldı.
Burası benim kanalım ya. Niye böyle oldu ya?
Bros gel buraya.
Gel
Abi.
Biz yırttık böyle.
Ben de yırttım.
Lafını balla kesiyoruz biz.
Adamın sakalında harbiden balon var ya.
Dur dur şu arada da.
İnanılır gibi değil.
Şapçık diye patladı oğlum suratında.
Tamam.
Niye ince balondan başladık ya?
Güzel. Ya sen ya ben suyun dibini boylayacağız.
Ben boylamak istemiyorum.
Tamam, o zaman Alper boyluyor.
Ha, ben çok istiyorum. O zaman ben hemen balıklama atlayayım. Hadi. Berfu şimdi sen arkanı dönüyorsun. Hatta Kerem, Berfu Berfu'nun arkasının dönük olduğundan emin olabilir misin?
Güzel. İkimizden birisi burada fazla.
Ya ben istemiyorum. Girmek hayır, ben bile hissediyorum var ya, ben girecekmişim.
Ya hadi hadi. Tamam, ben o zaman sana centilmenlik olsun.
Ben mi seçiyorum?
Sağ, sağ mı sol mu? Ama dur, sessiz söyle ya da söyleme, göster sadece.
Tamam. Ee, bu. Bu.
Tamam. Allah.
Evet, gelebilirsiniz.
Burası çok gergin ya.
Okey.
Berfu hazır. Evet, hangisini sıcak geliyor sana şu an? Hangi kutu daha sıcak geliyor?
Hangi kutu bana sıcak geliyor?
Attı mı?
Ya.
Oley be!
Havlu havlu havlu.
Ay havlu.
Özür dilerim.
Ay Gizom, Gizom gitti Gizom.
Evet, bir sonraki challenge'ımız puzzle. Burada beş tane puzzle var. En geç bitiren iki kişi bu kutuyu boylayacak. Ya da havuzu boylayacak.
Yani e, bitiremeyen.
Hatta bitiremedim. Bitiremeyen.
Ve ben çok kötüyüm bunda.
Gerek.
Bahtına ne gelirse ben ortadakini aldım.
Ben de şunu Aa, prenses.
Abi. Bu ne ya? Oğlum şuna bak. Ben bunu nasıl yapam lan? Yani o kadar kısa sürede.
üç, iki, bir, başla.
Ne kadar?
Kahretsin, hiçbir şey bulamıyorum.
Ya hadi be orada.
Yes! Bitti.
Ya ben alnımın akıyla girerim ya.
Kardeşim. Yes!
Ben alnımın akıyla girerim, oradan da çıkarım ya. Sinirlendim yemin ederim, ben yapmıyorum ya.
Bitti.
Buraya.
Aa, önce Gizay'ı gönderdim, şimdi seni boylatacağım. Haydi Arda gel.
Kerem gel bu sefer ben.
Kaçınılmaz son. Vallahi ilk ikide iki kere, yani bu ikinci kutuya gidişim ve zaten iki tane challenge yaptık.
Ben çok resme bak.
Gerçekten çok kötüyüm bugün.
Bu sefer düşersin bence.
Burası çok gergin, burası çok gergin, burası çok gergin. Arda, nasıl hissediyorsun?
Heh. Çok gergin.
İkimizden birisi suyu boylayacak.
<laughs> Oğlum şu an çok gerginim ya. Hani direkt atlasam olmaz mı? Kutuda atlamayayım.
<laughs> Hayır olmaz. O yüzden işte bunun heyecanı da bu. Ee, of.
Gencular. Sen niye konuşuyorsun lan? Alper.
Kim konuşuyor?
Sen senin sesini anlamış direkt.
Geldi mi oğlum Picker? Dur oğlum, adam biliyor şu an yerimizi ya.
Evet, şu an olmaz.
Yer değiştirdik.
Kerem gel gel.
Süper bir sessizlik istiyorum. Hazır mıyız?
Geri sayayım ha.
üç, iki, bir.
Aa!
Dondum dondum. Dondum dondum dondum. Allah belanı. Hata bende, sende değil. İkide iki, ikide iki. Rezaletti bu benimkisi. Yani ben bunu hak ettim.
Oğlum şu an o kadar mutluyum ki.
Ben bunu hak ettim. Benim saçım nasıl ıslanmadı lan?
Diyorum ya, böyle mi?
Oha.
Oğlum komple balıklama girdim. Kafam ıslak. Büyülü havuz. Haydi devam. Evet, havluları sardım. Üstümü değiştirmeden devam ediyorum. Gençler, bu tur dört tane suyumuz var. Oldukça basit. Suyu ilk iki bitiren kazanır. Henüz bitirememiş olanlar kutuyu boylar.
Hmm.
Hazırsanız üç, iki, bir başla. Evet, şu anda Riyaz hayvan gibi emcikliyor. O Kerem sinsi sinsi. O Berfu. Yes. Bir saniye.
Dur anlamadım.
Kam- bir saniye, kamera kayıtlarından bakacağız.
Evet.
İkisi kaldı.
Bir saniye.
Ah.
İki, hayır, ikiniz aynı anda bitirdiniz gibi bir şey oldu.
Ah.
Hemen kayıtlardan.
Bitmemiş, bitmemiş, bitmemiş.
Hemen.
Bitmemiş.
Ah.
Aa, şuraya gel, şuraya gel.
Ne ya? Ben
Ah.
Şuraya gel.
Yes. Gel.
Şuraya gel. Evet. Berfu ve Arda.
Ama içmiştim ya.
Evet, sen içmiştin ama işte biraz geç içtin. Evet, hayırlısı olsun. Hangi?
Üç.
Bir saniye dur lan, hangisi olduğunu düşünüyorsun?
Bilmem. Şu mu?
Emin misin? Bilmiyorum. Ölç tart. Büyük mü hissediyorsun, küçük mü?
Bunun hissiyatı güzel ya.
Hangisi?
Bu ya.
O zaman üç,
İki.
iki, bir.
Bir.
Lan lan.
Ben kaçacak zannettim.
Evet, yarışmacılarımızdan üç kişi kaldı şu anda. Nereden katılıyorsunuz?
Marmaris.
Marmaris.
Hadi.
Güzel. Dart oynar mısınız?
Sık sık.
Güzel. Çünkü bu turda gördüğünüz üzere bir dart bizleri bekliyor. üç tane onlara ok vereceğim ve en yüksek puanı yapan kazanacak. Diğer ikisi de kutulara girecek. Riyaz'la başlayalım bence.
Üç tane mi hakkımız var?
Efendim?
Üç tane mi hakkımız var?
Evet.
Mikrofon duymazsa kimse duyamaz. <laughs>
Hizamızı hemen söylüyorum. bir, iki, üç, dört. dört iyi. dört iyi. Şu, şuraya.
Kapak.
Tamam, şu kapak. Evet.
En fazla puan elde eden değil mi?
En fazla puanı elde eden. altı. Oo, sekiz. Güzel bir atış. sekiz, on altı, yirmi iki. yirmi iki puan Hasan Riyaz Güder'den, Marmaris'ten katılıyor kendisi. Nereden?
Uşak.
Uşak.
Evet.
Dart oynar mıyız?
Sık sık.
Sık. Ne kadar sık?
Dört yılda bir.
Evet. sekiz puan, güzel bir başlangıç. Evet, Uşaklı şov yapıyor.
Aa,
Allah'ım.
Aa. Şöyle özetleyeyim.
çok kötü oldu.
sekiz, altı, on dört, on dokuz puan.
Sen net varsın da kim ne?
Evet.
Ay ben senden fazlasını yapabileceğimi sanmıyorum.
Berfu Hanım, nereden katılıyoruz?
Bolu.
Dart sever miyiz?
Yani severiz, evde çeşitli çalışmalar yarattık yani. Duvarla, duvarda her yer delik deşik.
Güzel.
Güzel beni odasına almıyor falan.
Evet.
<laughs>
Duvar delik deşikse sıkıntı, tamam. yirmi iki geçerseniz kendinizi kurtarıyorsunuz. Kırmızıdan vur- vurursan direkt kendini kurtarırsın. Direkt şey yaparım yani.
Sen şöyle geri gel.
Güzel, güzel, kötü değil.
Aa,
Evet.
Ya niye gaza getirdiniz?
bir şans daha verin ne olur.
Bir şans. Şöyle vereyim ben. Tamam, yaşanmadı.
Yaşanıyorum. Yaşanası varmış.
Yani elimden geleni yaptım Berfu Hanım için. Kendisi ta Bolu'dan kalktı geldi villamıza.
Bir tane daha atayım ama saymayın.
Yok. <laughs> Bakalım hangisi havuzu boylayacak. Berfu, bu yarışmayı hala birincilikle bitirebilirsin.
Evet.
Yani şu an elenmezsin. Sonra yine elenmezsen birincisin.
Bu challenge'larda bu arada
Ama ama finale iki tane koç burcu bırakırsanız ikisi de hırstan birbirini yer. Riyaz ve ben.
Aa, hiç oraya girme sen.
Biraz deliririz.
Boş ver. Koçu moçu boş ver ya.
Lütfen lütfen Riyaz lütfen.
o kadar gerginmiş ki yine bir tabut videosunda gibiyim adeta. <sighs> Ya umarım saçmam ama gerçekten içimde çok kötü hisler var yani, hiç olumlu düşünmüyorum. Ben kesin eleneceğim yani. Gergin.
Gelin bakalım. Gelin. Riyaz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Oğlum çok eğlenceli ya. He?
Spartaküs izledin mi?
İzledim ama şimdi karşındaki ittiğim arkadaş kız olabilir. Öyle bir durum var.
Evet. Olabilir.
Yani durduk yere dalağa yere düşürmesi kız yani. <laughs>
Doğru. Doğru diyorsun. Hazır mısın? Seçtin mi bir şey?
He?
Bunu mu seçtin? Bunu mu seçtin? Haydi. Emin misin? Hazırsan let's go.
üç, iki, bir.
Burası ayrı, burası ayrı. Bir şeyin var mı?
Oğlum bu nasıl bir su? Vücudum tanımadı lan. Ay. Aa.
Çok mu soğuk?
Aa. Şu an şok halinde vücut. Hani böyle diyor ki bu ne? Aa. Bu arada ben arada tekne videosu çıkardım ha.
Sen böyle gittin mi? Ben görmedim.
Ben gitmem ama ya. Ben çıkar giderdim vallahi.
Ben de düştüm. <laughs>
Hadi, hadi bu suya itildi, haliyle düştü. Olduğu yerde duran Berfu kendi kendine düştü.
Şuraya girdim.
Bu arada suya da düşebilirdi. Finaldeyiz ve final turuna geçebiliriz. Evet, finalistlerimizi şöyle davet ediyorum. Şu anda son iki kişi kaldı.
Yes.
Heyecan var mı?
Çok heyecan çok.
Heyecanlı mıyız?
<laughs> Götüm atıyor abi.
Ben de dedim iki koç koymayın dedim.
Göt, göt. Yani ikiniz de koç musunuz?
Aa değil mi?
Evet.
Yes.
Güzel. Son finali şöyle yapıyoruz. İkiniz de kutuların içine giriyorsunuz. İkinize de bir soru soruyorum. Daha yakın tahmin eden kazanıyor. Daha uzak tahmin edense Spartaküs'ü yiyor.
Ya tahmin et biraz şey ya.
Sen, sen daha uzun, daha uzak tahmin edersen sana böyle daha usuruplu bir Spartaküs. Sen de yani şaftını kaydıracağım. Öyle söyleyeyim. Sizleri kutulara davet ediyorum. Evet, sol tarafta Berfu var. Sağ tarafta kimdi o? Riyaz. Heh, unutmuşum adını da. Evet, hazır mıyız? Nasıl oralar? Hissiyatı nasıl?
Soğuk be.
Tamam, soruyorum. Biliyorsunuz bu karantina sürecinde arkadaşlarımız daha güzel vakit geçirsin diye sık sık video attığımız bir karantina kanalımız var. Alper Rende ile Karantina Keyif. Şimdi bu kanalımızda kaç tane video olduğunu hatırlamıyorum. beş altı tane videomuz var şu anda. Ee, yaklaşık iki hafta evvel açılan bir kanal. Abone olmayan varsa linki aşağıda, o ayrı konu. Şimdi bu kanalın abonesi şu anda kaç?
Haydi.
Şimdi şöyle bir şey var. Riyaz bu soruda biraz daha avantajlı olabilir. Çünkü sonuçta
Ekipten, ekipten.
Ne de olsun bir parçası ya.
evet, yani Berfu da bir parçası ama o tabii ki Riyaz kadar e, hakim olmayabilir. O yüzden ilk başta Riyaz'ın tahminini alacağım.
Aa bu arada ben hiç bakmıyorum biliyor musunuz?
E bakmıyorsan suyu boyla zaten, umurumda değil. Ayıp zaten. Bunu zaten söylüyorsan.
Hayır. Biraz ne diyorsun?
Ee,
Biraz düşün.
Evet Riyaz'cığım.
ya siz de en son böyle bize geliyor yaklaşıyor falan diyordunuz.
Hmm. BROZ kanalına takipçisi ya- yaklaşıyor mu diyorduk?
Evet.
İlk ben söyleyebilir miyim ya?
Hayır. Senin için daha avantajsız olur çünkü bu. Evet.
üç yüz, üç yüz otuz yedi bin.
üç yüz otuz yedi bin Riyaz'dan geliyor. Evet Berfu. üç yüz otuz yedi bin diyor Riyaz. Sen ne diyorsun?
Eee, üç yüz otuz altı bin.
Güzel. Şimdi bir tarafta üç yüz otuz altı bin var. Bir tarafta üç yüz otuz yedi bin var. İkisi de birbirine oldukça yakın sayılar. Evet.
Ay!
Sakin ol.
Sakin ol, sakin ol.
Bir şey diyeceğim ya, çok gerildim. Hayır.
Evet, geri, gerileceksiniz tabii. Şu anda biriniz suyu boylayacak, diğeriniz kazanacak. Doğru cevabı şu an tabii bu bugünün şartlarında. Yani bu video paylaşılınca çok daha yüksek takipçisi olmuş olabilir kanalın. İnşallah öyle olur. Doğru cevabı söylüyorum ya da söylemiyorum. Direkt itiyorum. Ondan sonra açıklarız.
Ki cevabı niye söylüyorsun abi?
Ay.
İzninizle Keremcim, bunlar nasıl arkadaş? Şöyle sana vereyim Kerem.
Oha! Ya, ya Kerem!
Bugün R N D House evinde Sayın Alper Rende'ye konuyuz. Alper Rende güzel bir atış.
Hazır mısınız?
Evet.
Ne yazdım ben? Lan!
Son sözleriniz?
Hayır.
Son sözüm şu. İkiniz de çok yakındınız ama bir kaybeden var. Üzgünüm Berfu. Berfu içinde kaldı.
Sen el sallıyorsun.
Havlu, havlu.
Havlun hemen geliyor, havlun hemen geliyor.
Su soğumuş.
Evet. Su soğuk, su soğuk, su soğuk. Gel seni şöyle güneşe alalım.
Çok soğuk.
Güneşe alalım.
Güneş alın beni.
Gel.
Kaçtı?
Kaç? üç yüz kırk dörttü.
İşte.
Evet, üç yüz kırk dört bindi. Bu yarışmanın kazananı da H R Güder oluyor. Riyaz oluyor. Yani Riyaz yarışmaların yüzde yetmişini kazanıyor. Yani
Oran arttı biraz.
yüzde otuzu da biz topluyoruz.
o adam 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 hak ediyor yani, bir şekilde kazanıyor. Ee, Riyaz'a bu yarışmayı kazanmasından dolayı hep birlikte Instagram'dan takip atıyoruz kendisine. <laughs> H R Güder Instagram. Riyaz'ı e, tebrik ediyoruz ve takipliyoruz. Teşekkürler. Evet, bir videonun da ben bunu niye tutuyorum ya? Sen, sen bana tut. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, yani abone olmasanız da biz çekeceğiz ama abone olursanız haberdar olursunuz.
Burada da abone olun lütfen.
Broz'a da abone olun.
Sizin desteğinize ihtiyacımız var.
Evet. Evet. Broz'a abone olduk.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Yazı suya atın. Riyaz suda.
Riyaz gel buraya.
Anne.
Yağmur tut.